Herkese merhaba, ben Aşkın Delikara. YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün birlikte orta ve ileri bir ders yapacağız. Bir poz, bin yol, dengeyle Hanuman'a doğru beraber bir yolculuğa çıkıyoruz. Yoğun ve aktif akışlı bir ders seni bekliyor. Eğer hazırsan hadi gel matın önüne başlayalım. Evet, dört ayakta başlıyoruz. Eller omuz hizası, dizler kalça hizasında olsun. Ve sağ bacağını uzunca yukarı doğru gönder. Dizin bükülü ve sağa doğru açarken getir karnına doğru çek ve tekrar geriye doğru gönder. Sanki dizinde bir kalem var ve daireler çiziyorsun. Olabildiğince dairelerini geniş yapmaya çalış. Acelesiz ve telaşsız olsun hareketleri. Son kez tekrarla ve dizin karnına geldiğinde kal. İyice dizini karnına çek, sırtını kabart kabart ve getir sağ ayağını sağ ele yakın yerleştir. Öndeki dizin topuğun 90'da, sol dizini geriye doğru yürütebildiğin kadar yürüt, arka ayağın takılı kalsın ve eller dizlerde yüksel. Sol kasığını ileri doğru bastırırken sırtını geriye doğru yasla ve sol üst bacağının esnediğini hisset. Derin nefes al ve uzunca bırak. Dirsekleri yakaladın. Kollarını geriye doğru iyice gönderirken kalçadan yükselmemeye dikkat et. Bastır kalçayı aşağı ve öne doğru. Kollar bir nefes yukarı. Ve hazırsan Ardha Hanuman'a gidiyoruz. Sağ bacağı düzelt ve uzun bir omurgayla katlan sağ bacağına. Sağ kalçanın öne doğru çevrilmesi burada çok olağan, genellikle olan şey. Sağ kalçanı sağa doğru, geriye doğru ver ve kaburgalarını üst bacağına yaklaştırarak katlan. Derin bir nefes al ve uzunca bırak. Tekrar sağ ayak tabanını bastın. Kollar yukarı yükseldin. Yasla sırtı geriye, yasla, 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 yasla. Derin bir nefes al ve verirken tekrardan Ardha Hanuman. İyi hissedenler alt kollarına indi Ardha Hanuman'da. İyi hissetmiyorsan kollarını gönderebildiğin kadar yukarı gönder. İki nefes Ardha Hanuman'dayım. Sağ kalçanın öne doğru gelmediğinden emin ol. Son nefes. Sağ ayak tabanını bastın. Bir nefes, göğüs kafesini aç karşıya, eller yerde. Ellerini bastın, aşağı bakan. Bir tur vinyasa yapacağız. Sırtını yuvarla, plank'e doğru gel. Omuzlar ileri chaturanga. Ayakların üzerine bas, yukarı bakan ve aşağı bakan. Aşağı bakanla derin bir nefes aldın. Ve ağzından bırak. Tekrar dizlerini yerleştir yere. Bu defa sol ayağını yukarı doğru kaldır ve dairelerine başla. Dıştan içe doğru. Omuzlarındaki ağırlık eşit.
Son kez. Ve getir diz karında, it ellerini yere, sırtı kabart kabart ve buradan getir, yerleştir sol ele, arka dizi yürüt geriye doğru ve yüksel, eller dizlerde. Sağ kasını olabildiğince bastırmaya çalış. Nefeslerin aksın. Ve kollar yukarı doğru. Yakala dirsekleri. Geriye doğru gönder. Ve buradan derin bir nefes al. Verirken Ardha Hanuman'a doğru. Katlan sol bacağı uzunca. Kollar olabildiğince ileri doğru uzamaya devam etsin. Sol kalça geriye doğru ittir. Tekrardan bastın sol ayak tabanını. Kollarla uzadın yukarı doğru. Sırtını olabildiğince yasla geriye. Derin nefes al. Verirken Ardha Hanuman. Şimdi iyi hissedenler ön kol akmaya devam etsin. Göğüs kafesini bir nefes aç karşıya. Eller yere aşağı bakan. Sırtını yuvarla plank. Chaturanga. Yukarı bakan ve aşağı bakan. Bir kez daha vinyasa için sırtını yuvarla plank. Chaturanga. Yukarı bakan ve aşağı bakan. Sağ bacak uzunca gökyüzüne doğru gitti ve tam ellerini ortasına yerleştir. İkinci savaşta iki topuk eşit. Yüksel yukarı. Sırtını geriye doğru ver. Derin bir nefes aldın. Verirken sağ dizini düzelt. Sağ el yerleşsin sağ ayağın dışına. Sol kol omuz hizası yukarıda. Kalçayı öne iterken yasla sırtı Utthita Trikonasana. Nefeslerini tutma. Şimdi derin bir nefes aldın. Verirken sol kolu ileri çapraza doğru uzatabildiğin kadar uzat, uzat, uzat. Şimdi en max yerde yerleştir ve sağ bacağına katlan piramit. Yavaşça sağ dizi büktün. Sol elin aynı yerde kalmaya devam etsin. Sağ eli bele doğru al. Arka ayak parmak ucuna yüksel ve tek bir hamlede gel. Parivrtta Ardha Chandrasana. Kaldır arkadaki ayağı. Sağ kol yukarı uzasın. İstersen belinde de kalabilir. Ve şimdi sol ayağını çek, sağ elinle yakala. Dragon pistol squat için sağa doğru uzatırken kalçanı yere doğru ağırlaştır. Göğüs kafesi mata paralel.
Tekrardan it kendini yüksel. Sağ el yere katlan dikey split. Dilersen sağ eline sağ ayak bileğini yakalayıp daha da derin sağ bacağına katlanabilirsin. Hazırsan buradan Hanuman'a gideceğiz. Arkadaki ayağımı sanki piramite gidiyormuş gibi olabildiği kadar geriye doğru uzunca sıçratıp ayaklarımı kaydıracağım. Derin nefes aldım. Verirken Hanuman, sağ kalçaya düşme, ağırlığın sol kasıkta olsun. Derin nefes al. İşin en zor kısmı, tekrar buradan dikey split'e gidiyoruz. Ellerini bas, karnını sık, kalçayı tekrar yükselt yukarı ve sağ dizini bük, tekrardan katlan dikey split. Evet bu çok iyi. Bir kez daha al nefes verirken Hanuman. Uzunca sıçrat, korkma. Dizini yere çarpma. Buna dikkat göster. Şimdi ellerini kasıkların önüne doğru getir. Buradan Samakonasana, oradan diğer tarafta Hanuman'a geçiyoruz. Hafifçe kalçamı çok az yükselteceğim ve arkadaki bacağımın kalça kemiğinin içeride döndüğünü hissediyor olmam lazım. Sol ayağının içini matına doğru devir. Ve buradan artık yavaş yavaş Samakonasana'ya doğru gel. Ve iyice bastır, ayaklarını sürükle. Şimdi topuklarına doğru yüksel. Ayak parmak uçlarının tavanı görsün. Biraz daha kaydır. Ve buradan sağ ayağının içini bırakırken sağ femuru döndür ve solda Hanuman. Sırtını yasla geriye olabildiğince. Derin nefes al. Tekrardan geldin Samakonasana. Önce ne yapıyorduk? Ayak tabanların yerde. Sonra topuklara yükseliyorsun ve tekrar sağda Hanuman. Ve eller yere, pozdan aşağı bakan. Bir kez daha Vinyasa, plank, chaturanga, yukarı bakan ve aşağı bakan. Sol bacak gökyüzüne ve getir solda ikinci savaşçı. İki topuk eşit ve yüksel yukarı. Kolları aç, kuyruk sokumu içeride. Gövden öne kaymasın, tam kalçanla hizalı. Derin nefes al. Verirken sol dizi düzelt, sol el yerleşsin sol ayağın dışına ve Utthita Trikonasana. Sırtını olabildiğince geriye doğru yasla. Kalçanı öne doğru it. Sol dizin bükülü olmasın. Derin bir nefes al. Verirken sağ kolu ileri doğru uzat. Sanki orada bir şey var ve onu almak istiyormuş gibi. Ve buradan katlan. Nefes.
Son nefes. Bakışları ileri al. Sağ elin aynı yerde kalsın. Sol dizi bük. Sol el belde. Ve buradan sıçrat sağ ayağını yukarı. Parivrtta Ardha Chandra için sol kolu uzat yukarı. Bakışların denge için yerde olabilir ama rahatsa sol elinden yukarıda, tavanda da kalabilir. Şimdi hazırsan sol elinle yakala sağ ayağını. Dragon Pistol Squat için sola doğru sağ bacağını uzat. Evet. Düşmek serbest. Bir nefes daha. Ve it yere yavaş. Katlan sol bacağı dikey split. Sol elinle yakala. Sağ elin sana destek olsun. Hazırsan Hanuman için derin nefes al. Verirken arka bacağını gönder en geriye. Kaydır ayağı Hanuman. Çok iyi. Hazırsan tekrar yükselt kalçayı, ellerinle yere it. Dikey için katlan sol bacağına. Derin nefes aldın. Verirken sıçrat arkadaki bacağı Hanuman. Yes. Sol kalçaya düşme, sağ kasını bastırmaya devam et. Bir kez daha. Samakonasana ve diğer tarafta Hanuman'a gidiyoruz. Yavaşça kalçayı yükselt, sol ayağını bas. İki ayak tabanın yerde, kaydır ayakları. Topuklara yüksel, biraz daha kaydır, kaydır, kaydır. Şimdi buradan arkadaki femuru döndürüyoruz. Sol femuru ve sağ döndüm Hanuman. Wow. Hissettiriyor. Derin nefes aldım. Nefesi verirken tekrar Samakonasana. Önce ayak tabanı yerde. Sonra topuklarda. Şimdi buradan sağ femuru döndür. Solda Hanuman tekrar. Ve eller yere. Yavaşça pozdan çık. Aşağı bakalım. Bir vinyasa daha. Plank'e doğru taşı. Chaturanga. Yukarı bakan ve aşağı bakan. Derin nefes al aşağı bakan da. Ağzından boşalt nefesi. Ve dizlerini yerleştir ve oturuşa doğru gel. Şimdi beraber Bakasana'ya doğru, Bakasana'dan Hanuman'a sıçrayacağız. Yapabildiğimiz kadar yapmaya özen göstereceğiz. Bakasana'dayken kalçamı olabildiği kadar yukarı doğru kaldıracağım. Hatta yapabiliyorsanız havada 1-2 saniye asılı kalıp ondan sonra çapraza bacakları uzatıp Hanuman'a oturursanız çok daha iyi olur. Şimdi Bakasana'ya doğru yerleşelim. Hep birlikte göstereceğiz. 3 farklı bedenin formunu izleyeceksin burada ve kendini yargılamadan yapabildiğin kadarını yap. Yine bacakları Hanuman'a çapraz uzatacağız ama arkadaki dizini yere çarpmamaya özen göster. Hatta bence denerken bir battaniye kullanabilirsin. Bakasana'ya doğru nazikçe yükseliyorum. İşaret parmağım karşıyı gösterdi. Eller omuz hizası.
Bu orta ileri bir seviye dersi olduğu için Bakasana formunu anlatmayacağım. Dengemi bulduğum anda ellerimle yere sıçratıp sol bacak önde hanuman. Yes. Eğer sol kalçaya düşersen hemen ne yapıyorsun? Tekrar sağ. Şimdi ellerini bas, tekrardan geldin Bakasana formuna. Bu defa sağ bacak önde hanuman yapacağız. Yüksel Bakasana. Çok Bakasana'da kalmadan hemen sıçra sağda hanuman. Yes. Bastır elleri tekrar. Geldin Bakasana formu. Ve bir dinlen Malasana. Nefeslerin sakin. Bir poz, bin yol dedik. O yüzden bugün birçok yoldan Hanuman'a doğru gideceğiz. Yapabildiğimiz kadarıyla, bedenimiz şu an ne kadarına izin veriyorsa daha fizikselin de ötesinde daha hissel bir yerde olacağız aslında bugün. O yüzden pozu yapabilirlikten öte daha içeride, hissel bir yerden hissetmeye çalış. Şimdi geldim aşağı bakana doğru sıçrayarak yerleştim. Çok güzel. Sırtımı yuvarladım, plank'e geldim. Burada kal. Ve yavaşça ön kollarına doğru in. Öncelikle sağ ön koluna ağırlığı verirken geldim. Sağda side plank, dolphin koldasın. Şimdi yavaşça sol dizini karnına çek ve sol elinle yakala sol ayağını. Vishvamitrasana için bacağını aç. Bakışları ileri doğru al ve buradan Hanuman'a gidiyoruz. Al, al, al. İyice bacağı ileri doğru atarak Hanuman'a yerleş. Kaldın bir nefes Hanuman'da. Tekrar ellerini bastım. Hemen yerleştim plank. İndim ön kollara. Solda geldin side plank, dolphin koldasın. Vishvamitra için sağ ayağını yakala. Sağ dizi iyice karnına çek. Sol ayağınla yere it. Aç sağ bacağını. Bakışlar ileride. Olabildiği kadar ayağı ileri at ki daha geniş bir yerden Hanuman'a yerleş. Yavaşça yüksel. Nefeslerin akmaya devam etsin. Tekrardan eller yere, plank'e doğru yerleş. Chaturanga. Yukarı bakan ve aşağı bakan. Sağ bacak gökyüzüne. Sağ ayağımı sağ kalça hizamda yana açtım. Bakışları sağ tarafa aldım ve sağda çapraz Hanuman. Yes. Derin nefes al. Verirken it kendini tekrar tek bacakla aşağı bakan köpek. Derin bir nefes aldım. Verirken sağda çapraz Hanuman. Direkt getir ayağını yerleştir. Ve tekrardan it tek bacak aşağı bakan. Son kez derin nefes al. Verirken çaprazda Hanuman. İt kendini tek bacak aşağı bakan. Ve yavaşça sağ bacağını indir. <laughs> Sol bacak gökyüzüne. Sola doğru aç bacağı. Bakışlar sol çaprazda ve yavaşça ayağı çapraza doğru uzat hanuman. İt ellerini yere, tekrardan tek bacak aşağı bakan, karın sıkılı. Derin nefes aldım. Verirken solda çapraza hanuman. Yes. Son kez. İt ellerini yere, tek bacakla aşağı bakan. Solda hanuman. Son kez geldin, tek bacak aşağı bakan. Sol bacağı indir. Dizlerini yere koy, bir dinlen. Birkaç nefes kal. Evet, şimdi hazırsan artık aşağı bakana doğru yerleştin yeniden. Sağ bacak uzunca yukarı doğru gitsin. Ve sağ dizini bükerken sağ elin dışına yerleştir. Kertenkele. Sol dizin havada. Şimdi kertenkeleden Hanuman'a doğru gideceğiz. Yine ellerimle yere iterken kalçamı yukarı doğru itip sol bacağı uzunca çapraza doğru uzatacağım ve sağ bükülü olan dizimi de geriye doğru göndereceğim. Hazırsan derin nefes aldın. Verirken sıçrat solda Hanuman. Çok güzel. İşin en eğlenceli kısmı. Şimdi buradan tekrardan kertenkeleye dönüyoruz. Ellerinle yere it ve sıçra sağ tarafta kertenkele. Yes. İki tane daha. Solda Hanuman. Sağda kertenkele. Woo! Son kez. Solda Hanuman. Wow! Sağda kertenkele. Ve şimdi bacak değiştireceğiz sıçrayarak. Bu defa solda kertenkeleye geçiyorum. Sıçra. Evet bu. Şimdi sağ bacağım ileride Hanuman yapacağım. 3 tane. Kendini sıçrattığında havada ne kadar asılı kalabiliyorsan o kadar iyi. Şimdi hazırsan sağda Hanuman sıçra. Sıçra solda kertenkele. Woo! Sağda Hanuman. İt ellerini yere, solda kertenkele. Derin bir nefes al ve son kez sağda Hanuman. Solda kertenkele. Ve sol bacak geriye aşağı bak. Sırtını yuvarla, plank'e gel. Karın sıkılı, ellerini yere it, chaturanga. Ve yukarı bakan ve aşağı bakan. Dizlerini yere koy, bir dinlen. Ben de ne yapacağımızı anlatayım o esnada. Şimdi baş duruşlarından ve handstand'den Hanuman'a gidiyoruz. Yaren tripod'dan Hanuman'a inecek. Sena Şirşasana'dan Hanuman'a inecek. Ben de handstand'den Hanuman'a ineceğim. İstersen üçünü de pratik edebilirsin. İstersen hangisi pratiğine şu an için uygunsa yine aynı şekilde onu pratik edebilirsin. Lütfen bu pozlardan Hanuman'a inerken arkadaki bacağının dizine çok dikkat et. Eğer ki dizinde herhangi bir batma, acı varsa bu pozları denememeni tavsiye ederim. Şimdi eğer hazırsak Yaren tripod, Sena Şirşasana ve ben de handstand'e yükseliyorum. Ben handstand'e yerleşirken Sena ve Yaren de Kendi pozlarına yerleşiyorlar. Ve hazır olduğumda yükseldim. Ve iyi hissediyorsam sol tarafta Hanuman'a iniyorum. Woo! Bravo kızlar. Bir nefes kaldın. Sırtını olabildiğince geriye doğru ver. Yavaşça eller yere ve aşağı bakan önce. Derin bir nefes aldın ve ağzından boşalt nefesi. Ve tekrardan tripod, şirşasana ve handstand için hizalanmalarımı alıyorum. Ve yavaşça sağda hanuman. Çak. Bravo kızlar. Ve geldin aşağı bakan. Derin nefes al aşağı bakan da ağzından boşalt nefesi. Ve dizlerini yere koy, kalçana doğru otur, ayakları öne doğru uzat. Şimdi yavaş yavaş soğumaya geçiyoruz. Sol ayağını kalçanın yanına doğru yerleştir. Dizin karşıyı görsün. Eğer dizinde bir batma varsa uyarıyorum tekrardan pozu yapma. Yavaşça dirseklerine doğru indin. Sol kasığını olabildiğince içeri döndürerek yere doğru bastır ki sanki kalçamı yukarı itiyormuş gibi. Sol üst bacağında bir rahatlama, bir esneme olsun. Eğer iyi hissediyorsan tamamen sırt üstü yattın. Eğer çok daha iyi hissediyorum diyorsan kolları gönderdim başından geriye. İki nefes buradayız. Yavaşça dirseklerini yerleştir. Oradan aldığın kuvvetle yüksel. Ellerini bas yere. Sol bacağını uzat. Getir sağ ayağını kalçanın yanına yerleştir. Sağ dizin karşıyı görsün. Kalçalarını bir sıyırabilirsin belki. Yavaşça dirseklere indin. İyi hissedenler tamamen sırt üstü yattı. Sağ kasını bastırmaya özen göster. Daha da iyiysen kolları gönder. İki nefes. Şimdi hala sırt üstü yatmaya devam et. Sağ ayağını kurtar. İki dizini karnına doğru çek. Sarıl dizlerine.
Ve buradan yavaşça bir bağdaşa doğru yerleş. Eller dizlerde, gözleri kapat, birkaç nefes. Pratiğin etkilerini içsel olarak hissetmeye çalış. Bugün Hanuman'a birçok farklı yerden gitmeyi tercih ettin ve bu senin içinde hangi hisleri uyandırıyor? Yorulduk, terledik, yapabildiğimizi düşündük veya yapamadığımızı düşündük ama bir şekilde içinden geçtin. Nefeslerin sakinleşsin. Uzun uzun nefesler al ve aldığından uzun sürede bırak nefesi. Ve eller kalbin orada birleşsin Anjali Mudra. Bir mantrayla dersi tamamlayacağız. Om mantrasıyla. Om mantrası için derin bir nefes al. Ve Om. Alnın düşsün parmaklara. Ve pratiğini tamamlayabilirsin. Namaste. Bizimle beraber pratik yaptığınız için teşekkür ederim. Yaren ve Sena'ya bana eşlik ettikleri için de çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyoruz. <laughs> Bir sonraki derste görüşmek üzere. Namaste.